Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pinterest'ten nasıl video indireceği, indirebileceğimizi göstereceğim. Pinterest'e giriyoruz ilk önce arkadaşlar. Hmm, açılsın. Arkadaşlar mesela şu bir videoyu beğendik. Bakalım açalım nasıl. Mesela böyle arkadaşlar. Şu an şuraya geliyoruz. Bağlantıyı kopyalaya tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, bağlantı kopyalandı. Tamam. Arkadaşlar bir saniye ben Evet arkadaşlar, Google'da Google'da neydi? Yeni sekme açıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bir, bir, bir saniye arkadaşlar, bir yanlışlık oldu. Geliyoruz arkadaşlar. Şuraya şuraya şey ay Pinterest Pinterest video indireceğiz diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar şuna tıklıyoruz. Ondan sonra video dosyasını indirin diyor. Aa, bir saniye arkadaşlar. Ondan sonra videoyu indir diyoruz. Ve indi. Görüşürüz. Bay bay.